Herkese merhaba. Nobel Biocare yaklaşık bir sene önce yeni yüzey olan Ti-Ultra'yı ve mukoentegrasyon konseptiyle birlikte Xeal abutment'ları piyasaya sürdü. Bugün bu yeniliklerin neler olduğunu ve klinik olarak bize ne faydalar sağlayabileceğini konuşmak istedik.
Yeni yüzey olan Ti-Ultra ile gelen özellikler, implant pürüzlülüğünün koronalden apekse doğru artması ve implantın hidrofilik bir yüzeye sahip olması. Ama asıl heyecanlandırıcı yenilik mukoentegrasyon kavramı ile gelen Xeal abutment'lar. Bunlar hakkında Sayın Volkan Hocam'ın yine Nobel Biocare Türkiye Instagram sayfasında detaylı ve güzel bir videosu var. O yüzden ben çok detaya girmeden bu özelliklerin tekrar üzerinden geçmek ve klinik uygulamalardaki kişisel fikirlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum.
Xeal abutment pürüzsüz ve anodize bir yapıya sahip. İmplantın boyun bölgesi ilk 2 mm'de hafif ve orta pürüzlülük yapısı gösteriyor. Böylelikle osseointegrasyona elverişli pürüzlü bir yapı oluşurken ileri dönemde oluşabilecek sıkıntılarda daha kolay temizlenebilme imkanı sağlıyor. Osseointegrasyonun gerçekleştiği gövde bölgesinde pürüz miktarı ve oranı artıyor. Böylelikle osseointegrasyon oranının artması sağlanıyor. Apex'teki 2 mm'lik kısımda ise mikroporlar daha büyük ve yoğun hale geliyor. Hidrofilik implant yüzeyi çok yeni bir kavram değil. Uzun süreden beri hidrofilik yüzeye sahip implantlar piyasada bulunmakta. Ti-Ultra'da farklı olarak implant kuru bir biçimde kutulanmış. İmplant yüzeyine kanı çekmek oldukça önemli. Çünkü biyolojik süreç implant ile kanın teması ile başlıyor. Ancak buradaki önemli nokta implant yüzeyi ile temas eden kanın ne kadar trombojenik aktivitesinin olduğu. Çünkü osseointegrasyon sürecinin tetiklenmesindeki önemli nokta yüksek trombojenite. Yapılan çalışmalarda kuru ortamda saklanan anodize implant yüzeyinin daha yüksek trombojenik aktivite gösterdiğini ortaya koymuş. Anodize Xeal abutment'lar epitel dokunun daha iyi tutunmasını sağlıyor. 0.2 mikronu geçmeyen yüzey yapısı da bakteri tutunumunu engellemeyi hedefliyor. Yapılan çalışmalar yumuşak doku ile abutment arasında daha sağlıklı bir bağ sağlandığını ve implant çevresinde daha kalın ve dayanıklı bir yumuşak doku oluştuğunu göstermekte. Nobel Active ve Nobel Parallel primer stabilizasyonu çok yüksek olan implantlar. Ti-Ultra'nın yüksek hidrofilik yapısı sayesinde sekonder stabilizasyon daha hızlı gelişecektir ve özellikle immediat yükleme vakalarında başarı oranımızın daha da artacağını düşünüyorum. Boyun bölgesinde pürüzlülüğün daha az olması, mukoentegrasyon ile sorunsuz bir yumuşak doku iyileşmesinin sağlanması, implant çevre yumuşak doku problemlerini ve periimplantitis riskini daha az seviyeye çekecektir. Bu da hem hastalarımız için hem de bizler için oldukça büyük bir avantaj.
Yine abutmentların ve implant boyun bölgesinin anodizasyonla sarı hale getirilmiş olması sayesinde yumuşak dokunun ince olduğu vakalarda implant ve abutment'tan kaynaklı gri yansımaların, metalik yansımaların önüne geçerek daha estetik işler yapılabileceğini düşünüyorum. Mukoentegrasyon açıkçası beni en çok heyecanlandıran özellik. Çünkü implant çevresindeki yumuşak dokular diş çevresindeki yumuşak dokulara oranla çok daha hassas. Mukoentegrasyon konseptiyle birlikte multiunit ve on-one abutmentlar çevresinde dokuyla bir bağlantı sağlanarak uzun dönem başarımızın artacağını düşünüyorum. Açıkçası hem kliniğim çok yeni olduğu için hem de pandemiden dolayı yoğun bir uygulama fırsatı bulamadım bu süreçte. Ancak birkaç All-on-4 vakasında hem Ti-Ultra'yı hem de Xeal'i deneme şansım oldu. Benim dikkatimi çeken en önemli özellik, özellikle implant çevresindeki yumuşak dokuların çok hızlı bir şekilde iyileşmesi. İkinci haftada kontrol için geçici protezleri çıkardığımda oldukça iyi iyileşmiş yumuşak doku ile karşılaştım. Bitirdiğimiz vakalarda da herhangi bir implant ya da yumuşak doku kaynaklı bir sıkıntı gözlemlemedik. Oldukça güzel ve tatmin edici sonuçlar aldım.